Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biliyorum tam karanlık görünüyor. Ne yapsam görünecek. Öyle diyebilirim. O yüzden neyse başlayalım ama. Böyle ıslak mendil paketinin burasını aseton ve pamukla yapınca salam paketi çıkıyormuş. Deniyoruz. Hemen aldım asetonumu. Pamuğuma sürüyorum. Ojede yeni sürdüm, çıkmasını istemiyorum. Neyse. Şimdi bakıyorum ne oluyor. <laughs> Çıkarıyorum. Ama olduğunu şaşıracaksınız. Yani. <laughs> Salam paketi çıktı mı diye şey yapıyorum. Böyle şey böyle beyaz bir şeye dönüştü. Bakın boyası buna geçti. Bilmiyorum ya, olmadı sayacağım. Baksanıza renk geçti, salam falan da yok yani. Yani salam biraz daha mı kazıyım? Allah Allah. <laughs> Niye öyle oluyor? Acaba salamla olmuyor. Pamukla mı? Bir de başka bir peçeteyle deneyeceğim bir de. Ne bileyim, belki peçeteyle olur. Yani ne bileyim. Deneyeceğim. Meraklandım. Bunu başarabilirim. Peçeteme. Şöyle. Cep peçetesi. Şöyle şey yapıyorum. Sanmıyorum yani. Şu tarafını çevireceğim. Bilmiyorum. Olacağını da sanmıyorum. Bakın. Bakın şimdi. Oha, rengi çıktı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Müdahale ana rengi buna geçiyor. Çıktı. Gördünüz mü? Abi hani salam paketi? Salam paketi diye bir şey yok burada. Salam resmi görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Görürsem körüm de. Göremiyorsam yani. Allah Allah.
Değişik. Hep ojeme yapıştı aseton ya. Ya. Bu ojem şey oldu. Hey. Neyse boşver. Ya yetiştirdim ojeme ama. Beğeniyorum yine. Ay elim bulaştı. Neyse bundan sonra çıkaracağım zaten. Gönderme. Bakıyorum da Cemre Solmaz'la Emre Aslan sevgiliymiş. Şaşırıyorum. Gürültü 36'dan gönderme gelmiş. Şarkı söylüyor şey. Evleniyormuşsun bugün, bilmiyor muyum? Onu söylemiş. Evleniyormuşsun bugün, öyle diyorlar. Öyle miydi? Hatırlamıyorum şarkı. Ya oğlum hani salam paketi ya? Salam paketi falan yok mu la? Kızım. Hı. Mahmut abinin taklidi. Ha. Yalan söylüyorlar. Salam falan bir şey yok. Gördünüz mü? Salam paketi diye bir şey yok. Burası da hep buna geçti gördüğünüz gibi. Ne diyelim? Yalancılara Allah bildiği gibi yapsın. Ya bunu bir gün cumartesi çekmem biraz garip oldu değil mi? Korona olduğu için bizim sınıf. Okula gidemiyoruz, canlı ders de göremiyoruz. Ya ama abi niye yok? Bizim sınıf bu arada öğretmen korona oldu. Ya ama niye yok? Keşke okula gitsek. Sıkılıyorum ben evde. Orada öğretmen ödev çok az veriyor. Hatta bir kere verdi daha yok. Ya olan şeye bakar mısın? Tertemiz şey oldu abi, bu ne? Sıkıldım ha. Bu ne? Böyle şey mi olur ya? Şöyle dökeceğim. Allah Allah. Böyle şey mi olur ya? Allah'ım ya. Allah'ım ya. Böyle şey mi olur hiç? Allah'ım içindeki şeyi açayım bari. Açamıyorum. <laughs> Açamıyorum. Açamıyorum ya bir de. Oha. Oha burası açıldı. Oha oha oha. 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 Burası açılıyor baksanıza. Güçlüymüşüm ben de.
Aslında olan buymuş. Böyle yapsalar daha iyi olmuyor mu? Ben sevmedim seni yaşamı. Şarkı uyduruyorum işte, bu da benim şeyim. Bir şarkıdan öbür şarkıya geçiyor mesela. Alayına şarkısı var ya, boş boş alayına alayına, öyle bir şey değil mi? Ben bilmiyorum. <laughs> Neyse. Kürşat mıymış neymiş işte. Onu diyor. Cellat melat geziyorlar, yaptığın her şeyi biliyorlar. Ceren Yılmaz kız oynar biliyor. <laughs> Sen bile biliyorlar. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dağılığın ayım ben. Ve geçiş yapıyorum hep. Olmuyor yani. Gideceğim yolu sonuna kadar. Manitali paparaları da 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 karışıyor orada canım benim. Ya içindeki şeyi alamadım ya. Gıcık oldum. Öh. Kaslarım. Çekin kaslarımı. Kaslarım yok ama benim. Niye kaslarım yok? Çekin. Acıdı. <laughs> Benim kaslarım yok çünkü. <laughs> Ana peçet, ana şey kurumuş. Ana kurumuş. Yuh. Asetondan mı kurudu acaba? Kurumuş. Kurumuş ıslak. Yok. Şaşırıyorum. Aa! Aa! Bu arada bay demeden önce bir şey göstermek istiyorum. Benim şimdi sulu boyam donmuş. Donunca sulu boya diyorum. Parmak boyam donmuş. Tarihi geçmiş. Ya donunca da şöyle şekiller almış. Kabından çıkardım. Şöyle şeyler oldu. Baksanıza. Şaşırtıcı değil mi? Şöyle bakın. Sarısı böyle. Böyle yeşili. Kırmızısı. Mavisi. Beyazını biraz kopardım. Siyahını koparmadım. Böyleydi. Yani ben de şaşırıyorum parmak boyası ama. Ne bileyim. Ne bileyim. Değişik işte. Erkekler böyle. Nefes alsın yeter. Nefes alsın yeter. Yeter. Yetmez mi? <laughs> Yetmez. Oje çıkarma videosu gelecek. Bye. Şaka şaka gelmeyecek. <laughs> Niye gelsin? Hadi görüşürüz. Videoda mı oje çıkarsam? Çıkarayım mı? Hadi çıkarayım. Ay bir parmağımdakiler. Gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi. Orada kırmak. Bakın çıkarıyorum. Bakın böyle ya. Şimdi gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi yakalar. Ne diyorum ki? Ben ne diyorum?
Gideceğim yolun sonuna kadar, mantalar paparazzi yakalar. Tozkoparan'ı izliyoruz mu? Tozkoparan İskender geldi yine burada. Hileden sevmezdik günün sonunda. Salıncak diye bir şarkı çıktı şimdi. Herkesten popüler oldu. Ezberledim ben de. Ezberlemek zorunda kaldım. Kalmadım da ezberleyesim geldi, ezberledim. Ve da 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 çıktı. Gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi yakalar. Ne diyorum ben? Gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi yakalar. Bak. Hadi bir elimde çıkarayım mı? Çıkarıyorum. Ama peçeteyle. Bu sefer. Peçete bir şey. Gidiyoruz öyle. Gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi beni yakalar. Ne diyorum ben? Sapıtmış mıyım acaba? Bu arada bir şey değil mi? Bizde peçete şenliği var. 100 tane peçete var, gördünüz mü? O yüzden kıyabiliyorum. Tabi israf olmasın. Ağaçlar biber. Anneannemin lafı. İşte anneannemin sözcüklerini söylemek benim hoşuma gitmiyor. Gideceğim yolun sonuna kadar. Tuana Nastriyaki'yi tanıyor muyuz? Orada benim bütün arkadaşlarımın şeyi vardı. Çıkarayım mı? Zaman dolacak. Hadi bay bay.